Para piyasaları uzmanı İslam Memiş'e soracağız. Sayın Memiş, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bugün herkes bunu konuştu. Sayın Şimşek'in, Sayın Bakan'ın açıklamasını iki bin yirmi dört yılında sıkı para politikasından daha gevşek para politikasına doğru evrileceğiz.
Evet.
Şimdi bu cümle bu aşamada ne ifade ediyor?
Evet.
Piyasalara yansıması ne olur?
E, beraberinde de şöyle diyor, işsizlik rakamlarında yükseliş bekliyoruz diyor ve iç pazar daralacak, ona göre de tedbir alın diyor. İşte burada bir kafa karışıklığı var. Ee, evet, enflasyon rakamında Mart ayı itibariyle bir yükseliş sınırı e, yerine düşüşlere bırakacaktır mutlaka. Bu kadar sıkılaştırma politikasından sonra bu da tabii ve doğaldır. E, burada problem yok. Ama e, bugünkü ekonomik koşulları göz önüne bulundurduğumuz zaman e, iki bin yirmi dört yılında biraz daha gevşeme bekleniyorsa o zaman toplumun o beklediği e, veya iş insanlarının beklediği krediye, nakite ulaşma gibi bir olasılık da ön plana çıkıyor. E, herkes kredileri merak ediyor. İşte ev alacaklar, araba alacaklar veya iş insanları e, kredi, nakit ulaşımında problemler yaşanıyor. Acaba bu tarafta bir gevşeme olacak mı? E, şu anda biraz zor. Bana e, gelen o. E, ve bundan sonraki süreçlerde sadece ihracata, ihracatçılara veya enflasyon rakamlarına odaklandığınız zaman içeride e, işsizliğe karşı alınacak tedbirler biraz daha cılız kalabilir. E, içeride durgunluk yaşanacaksa eğer o enflasyon rakamlarındaki düşüşler de reel ekonomiye çok da çarşı pazara, raflara yansımayabilir diye ben tahmin ediyorum. Ama e, ekonomi yönetimi e, ısrarla umutkar olduklarını söylüyorlar. E, ve bir şekilde enflasyon rakamlarının e, düşüş aşamasındaki e, sürecinin başarılı olacağına inanıyorlar. Biz de toplum olarak, halk olarak e, bunun çarşı pazara yansımasını, istihdama yansımasını, e, özellikle döviz kurlarına yansımasını e, merakla takip edeceğiz.
Şimdi döviz kurları demişken bankaların isimlerini söylemeyeyim ama son günlerde gözünüze çarpıyordur. Bir banka yıl sonu dolar tahmini otuz üç lira dedi. Bir bankanın genel müdürü öyle doların çok yükselmesini falan beklemeyin dedi.
Evet.
Siz ne diyorsunuz? Bir de çünkü yerel seçimler var. Yani yerel seçimlerden sonra çok yükselmesini bekliyor ya kamuoyu.
Evet.
O konuda ne dersiniz?
Evet, yani e, yıl başında olduğumuz için, yeni yılın başında olduğumuz için e, işte özel bankalar veya genel müdürler kendi kişisel açıklamalarını yapıyorlar. Ben köşe yazılarımda veya e, yorumlarımda e, iki bin yirmi dört yılı ile alakalı, dolar T L kuru ile alakalı şu öngörüde bulunmuştum. E, Ocak ayında otuz otuz üç lira aralığında dalgalanan bir dolar kuru. Ee, tekrar yaz aylarında kırk lira seviyesinin üzerinde kırk beş lira seviyesine kadar yükselebilecek bir kur atağı olabilir e, ihtimalini e, raporlamıştım. Bu düşüncem halen geçerli. Ben e, Ocak ayında, yılın ilk çeyreği diyelim daha doğrusu, bu yılın ilk çeyreğinde otuz otuz üç lira aralığında dalgalanan bir dolar kuru ama beraberinde tekrar e, yaz aylarında özellikle kırk lira seviyesinin üzerinde bir kur beklemeye devam ediyorum. Neye rağmen? E, Merkez bankalarının faiz artımlarını sonlandırmasına rağmen e, bu kur atakları olma ihtimali yüksek. Orta vadeli plan da aslında bunu söylüyor. Açıklamalarında şöyle bir şeye e, yer vermişlerdi. iki bin yirmi dört yılındaki ortalama dolar kurundaki beklentimiz otuz altı seksen lira seviyesi olarak e, açıklamışlardı. Aslında bu benim e, yıllık öngörümün de ortalamasını aslında desteklemiş oluyor.
Son olarak dün bu manşetlerle çıktı sizin sözünüz, iki bin yirmi dörtte parasını buna yatıran zengin olacak cümlesindeki buna.
Evet.
E, nedir onu bir dinleyelim sizden.
E, altın ön planda e, biraz daha kalmaya devam ediyor. E, özellikle dolara kıyasla euronun biraz daha fazla avantajlı olduğunu şahsen düşünüyorum. Özellikle e, iki bin yirmi dört yılında emtia tarafına ağırlık veren yatırımcısının da e, yine iki bin yirmi üç yılında olduğu gibi avantajlı olduğunu söyleyebilirim.